Evet. Kan Çiçekleri 2 videosudur. Ne yapmıştık? En son do'da karar kılan böyle değil. Burası sadece burada la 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 değil. Eserin orijinal düzenlemesinde, yani Ferhat Livaneli'nin yaptığı düzenlemede şöyle bir şey de var. Geliyoruz burada. Bir de böyle bir şey var. Bu da ne? Bu ne? La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Bakın gene dike giderken orta telin boşunu aldım. Pese dönerken gene alt teldeki solü aldım. Şimdi iki sol var elimizde. Bir orta telin boşu, bir de bu. Ne yaptım? Bakın tezeyyün hiç şaşmıyor. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Bu bölüm böyle bitiriyoruz, söyleniş bölümü.